Bismillahirrahmanirrahim. Hoşgeldiniz. Böyle bir YouTube kanalı açmaya karar verdik. Çünkü artık daha fazla ilgi alanına yayıldı mizaç konusu ve çok fazla mizaçla ilgili bilgiye sahip oldunuz. Fakat temelinde aslında biz neyden bahsediyoruz? Neden bu konuyla ilgileniyoruz? Onunla ilgili size biraz daha net bilgiler vermek için, daha düzenli bilgiler vermek için bu kanala karar verdik. İnşallah sizler için de, benim için de, bizler için de hayırlı olur. Öncelikle 4 elementten başlamak istiyorum. Çünkü bu ilmin kaynağı aslında alemin başlangıcı, kaynağı olan 4 elementten başlıyor. 4 element sadece İslam'ın veya Yunan filozoflarının bir konusu değil. 4 element alemin doğuşunun ve alemin kuruluşunun konusu. Yani buna hem felsefede rastlarsınız, hem matematikte rastlarsınız, hem Kur'an'da rastlarsınız, gidip bir tıpta rastlarsınız. Her yerde 4 elemente rastlarsınız. Çünkü 4 element her şeyin kaynağıdır. Peki nasıl başladı bu 4 element? Aslında düşüncesel olarak neyden var olduk? Varlığımızı araştırırken biz 4 elementi inceler olduk. Varlığımızı nasıl araştırdık? İşte ben nereden var oldum, neyden var oldum, nasıl var oldum gibi düşüncelerden artık insan daha fazla alemi incelemeye başladı. Felsefe olarak nereden var olduğumuz bazen toprak ana, bazen ateş yanmaktan, bazen suyun berraklığından, bazen havanın yayılmasından var olduğumuzu düşünülmüştür. Fakat bu çok konulu, çok görüşlü olaya Empedokles kendisi net bir sistem koydu. 4 element vardır dedi ve alem bu 4 elementten oluşur dedi. Bunlar nedir? Hava, su, ateş ve topraktır. Evet, burada bir sıkıntımız yok. Biz bunu aslında ilkokulda, ortaokulda, sosyal bilgiler derslerinde çok erkenden öğrendik. Fakat bizim burada ilgilendiğimiz konu Aristoteles'in, Yunan filozofu Aristoteles'in bunun sıcaklık, soğukluk, ıslaklık ve kuruluk olarak da yine kendi içinde dörde ayrılmasından da yeni bir ilim, yeni bir bakış açısı, yeni bir kaynak ortaya çıktı. Peki bu dört element insana ve aleme nasıl tecelli etti? Baktığımız her şey, gördüğümüz her şey, duyduğumuz her şey, hissettiğimiz her şey ve en önemlisi bizler. Bu dört elementten muhakkak kendi içimizde barındırıyoruz ve birisinin de ağırlığıyla yaşıyoruz. Evet, birisinin ağırlığıyla yaşıyoruz. Yani hepimizin vücudunda, bedeninde, ruhunda, bilincinde bu dört element mevcuttur. Bu dört element bize nasıl yansır? Duygusal olarak ahlak ateştir. Estetik ve ruh sudur. Akıl havadır ve fiziksel olan her şey yani madde topraktır. Hepimizin hayatında bunlar mevcut, yani bunlar olmadan yaşayamayız zaten. Fakat hılt olarak da bunlar bize yansıyorlar. Kemiklerimiz topraktır.
Kanımız havadır. Vücudumuzdaki tüm sıvılar sudur. Ve vücudumuzdaki asit ateştir. Ve biz fiziksel olarak da ruhsal olarak da bu dört elemente muhtacız ve bu dört elementle hayatta kalıyoruz. Ama biz mizaç dediğimiz zaman kişilerde şunu kastediyoruz. Sizin mizacınız dediğimiz zaman, madem ki bu dört mizaç bizde var, o zaman bizim mizacımız diye bir şey nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Bu dört hılttan ve bu dört varlıktan, dört hissiyattan birisi muhakkak sizde ağırlıklı ve fazla oluyor. İşte biz bunun dengelenmesi ve aynı zamanda keşfedilmesi üzerine, ilimler üzerine uğraşıyoruz. Dört element sadece insan üzerinde konuşulmaz. Baktığımız zaman dört melekten de bahsedebiliriz. Dört mevsimden bahsedebiliriz. Günün dört bölümünden bahsederiz. Dört büyük kitaptan bahsederiz. Bu dört olan her şey bu dört elementle ilgilidir. Hayatımızda dörde ait ne görüyorsak bu dört elementle ilgilidir. Ve davranışlar. Gördüğümüz gibi baktığımızda bir insanın ateş davranışı, hava davranışı, su davranışı ve toprak davranışları vardır. Bazen hangi mizaçta olursak olalım o elementin davranışına yöneliriz. Hayat bizi ona yönlendirilebilir. Bu ne zaman tehlikeli olur? Bu ne zaman önemli olur? Bu bizim hayatımıza hakim olduğu zaman ve element bize galip geldiği zaman bu tehlikeli olur. İşte biz bu yüzden bu dört elementin insan hayatında ve alemin tecellisinde nasıl yer aldığı üzerine konuşmayı seviyoruz. Sizlerle paylaşmak da istiyoruz. Yine Adem'in yaratılışına gidelim. Hazreti Adem'in yaratılışında Kur'an'da şu şekilde bahsediyor. Biz onu balçıktan, yani ıslak bir topraktan yarattık. Şimdi toprak zaten bizim elementlerimizden birisi. Suyla buluşacak ki balçık haline gelsin. Balçık haline geldiğinde de sudan bahsediyoruz. Bu ısınmayla bir şekil haline geliyor. Yani sıcaklıkla ve nefsle yine Hazreti Adem'in yaratılışında ve Allahü Teala Kur'an'da biz ona ruhumuzdan üfledik diyor. İşte burada havadan bahsediyor. Gördüğümüz gibi dört element de Hazreti Adem'in yaratılışı, yani bizlerin yaratılışından aynı yere varıyoruz. İnsan kendi yaratılışını bilecek ki alemin döngüsünden haberdar olsun. Çünkü insan zaten kendisi küçük bir alemdir, küçük bir varlıktır. Kendisinde bu alemde gördüğü her şey mevcuttur. Denizler, toprak, ağaç, hayvanlar, duygular, kavgalar veya sevgiler hepsi mevcuttur. Hangisini aktifleştirirse, hangisini doğru yaşamayı seçerse, hangi elementini güzelleştirirse işte orada kendi gerçekliğini ispat etmiş ve yaşamış ve bilincini arttırmış olacaktır. Dört elementi bilmek, kendini bilmek, kendini bilmek, alemi bilmek, alemi bilmekte Yaşama sebebini ve yaşam sevincini bilmek demektir. Dört element her zaman karşımıza çıkan konulardır. Ve bizler onu hayatımızda nasıl yönetmeyi bilirsek aslında gelecek kaygılarımız da gitmiş olur. Çünkü ben iş hayatımda ateşi yönetirim, ev hayatımda suyu yönetirim. Arkadaş ortamında havayı yönetirim. Fakat bir araştırma yaparken işte orada toprağı yönetirim. Kişi kendi hayatını yönetirse zaten alemdeki çoğu sistem toparlanmış olacaktır. İnşallah bu konu üzerine daha ayrıntılı bilgiler vermeyi hedefliyorum. Çünkü çok fazla internet ortamında bilgi kirliliğine rastlıyor olabilirsiniz. Siz de haklısınız. Ama artık daha net ve daha açıklayıcı, daha kaynaklı bilgiler üzerinden gideceğiz. İnşallah siz de bize destek amaçlı kanala abone olabilirsiniz. Ben de yeniyim, heyecanlıyım. Sizlerle birlikte ben de öğreneceğim, ben de çabalayacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.